Evet, tekrar merhabalar. Şimdi bitkilerin hayat döngüsüyle devam ediyoruz. Hatırlar mısınız? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda diye bir şarkı öğrenmiştik. İşte bitkilerin hayat döngüsünü çok güzel özetleyen bir şarkı bu. Bu arada burada sayfa yüz elli üç ve yüz elli dörtte bitkilerin çimlendirilmesiyle ilgili, yani tohumdan bitki oluşum, e, oluşum sürecini, bitkinin e, büyüme sürecini gözlemleyebilmeniz için bir etkinliğiniz var. Bunu size ödev veriyorum ve her birinizden WhatsApp'tan e, nohut mu artık fasulye mi, mercimek mi, mısır mı kullanırsınız bilmiyorum. Ama e, ihtiyacınız olan malzemeler son derece basit, bulabileceğiniz, evlerinizde var olabilecek şeyler. E, bu etkinliği mutlaka yapmanızı bana, ve bana mutlaka WhatsApp üzerinden bunların fotoğraflarını yollamanızı istiyorum. Bir ödeviniz bu. E, aslında bu yaşam döngüsü dediğimiz sadece bitkilere özgü bir şey değil. Yani tüm canlılar için olan bir şey bu. Yani canlılar dünyaya gelir, büyür, gelişir, çoğalır ve bir süre sonra ölür. E, bu duruma biz yaşam döngüsü diyoruz. E, tüm canlılar gibi bitkilerin de bir yaşam döngüsü var ve e, tohumdan itibaren nasıl bir gelişim gösterdikleri bakın buradaki resimlendirmede belli. Şimdi biz tohumlarımızı alıyoruz. Aslında o fasulye dediğimiz, işte mercimek dediğimiz şey aslında onun tohumu bir yerde. Tohumları alıyoruz. Öncelikle çimlendiriyoruz. Bakın çimlendiğimizde ufacık bir şey çıkıyor ucunda. Daha toprağın altında. Toprağın içine ya da pamukta da çimlendirebilirsiniz tabii ki. Ee, buradan toprağa ektiğimizde bakın küçücük bir filiz veriyor. Genç bir bitki oluşuyor. Sonra yavaş yavaş büyüyor ve olgunlaşıyor ve en sonunda çiçek açıyor. Tohumdan bitki oluşurken uygun şartlar sağlandığında önce tohumdan yapraklar çıkmaya başlar. Yani tohum çimlenir. Çimlenmiş tohum e, genç bitki, genç bitki ise olgun bitkiyi meydana getirir. Olgun bitki bir süre sonra çiçek oluşturur ve daha sonra çiçekten tohum oluşturur. Tohum üreten bitki bir süre sonra ölür. Böylece bitkinin yaşam döngüsü tamamlanmış olur. E yani bunun içinden çıkan tohumu da yeniden bu döngüye katabiliriz. Aslında hiç yok olmuyor diyebiliriz. Farklı bitkilerde yaşam döngüsünde gerçekleşen olaylar aynı iken döngünün süresi farklılık gösterebilir. Yani nasıl yani? Örnek de vermiş burada. Mısır, ayçiçeği gibi bitkilerin yaşam döngüsü bir yıl sürerken kiraz, zeytin gibi bitkilerin yaşam döngüsü çok daha uzun yıllar sürebilir.
Yani siz bir kiraz ağacından her yıl yeni kiraz meyveleri alabilirsiniz ve belki yüzyıllarca yaşayan bir kiraz ağacınız olur. Ha, ama daha küçük işte bir fasulye bitkisi bu kadar uzun yaşamayabilir tabii ki. Her bitkinin süresi biraz daha farklıdır. Şimdi gelelim birinci bölüm değerlendirme çalışmalarımız sayfa yüz elli beş ve yüz elli altıncı sayfalardaki soruları tamamlayalım. Diyor ki aşağıda görselleri verilen varlıkları inceleyiniz. Bu varlıkların canlı olanlarının adlarını sarı kutucuğa, cansız olanlarının ikisini ise mavi kutucuğa yazınız. Yani şu aşağıdaki kutucuklara yazmamızı istiyor. Ben bu sürede canlı ya da cansız diyeceğim. Siz de önünüzde fen bilimleri kitabınız olduğuna göre aşağıdaki kutucuklara isimlerini yazabilirsiniz. Saat, evet cansız. Hareket ediyor olması canlı olduğunu göstermez. Çünkü ne dedik? Canlı olabilmesi için mutlaka işte solunum yapması, beslenmesi, boşaltım yapması gibi gibi özelliklere sahip olması gerekiyor. Saatimiz cansız bir varlık. Toprak, bunu söylemiştik, birçok canlıya hayat veren bir varlıktır ama canlı değildir. Balık solungaçlarıyla solunumunu yapar, beslenir, büyür ve gelişir, hareket eder. Nasıl hareket eder? Yüzerek hareket eder, boşaltımını yapar, yine içinde bulunduğu e, yer, yerin içerisinde boşaltımını yapar, e, uyaranlara karşı tepkiler verir ve gördüğümüz gibi bütün canlılık özelliklerini gösterdiğine göre balık canlı bir varlıktır. Pastel boya hareket etmez, solunum yapmaz, beslenmez, boşaltım yapmaz. Demek ki cansız. Ağaç, evet hareket eder, beslenir. Neyle beslenir? Hem kendi ürettiği e, enerjiyle hem ne dedik topraktan aldığı mineralleri yapraklarına taşıyarak sonra yaprakları yardımıyla boşaltım yapar. Yani e, güneşe doğru yönelerek büyür, hareket eder. Kökleri toprağın altındaki minerallere ulaşmak için o yöne doğru hareket ederek büyür. E, dolayısıyla ağaç canlıdır. Oyuncak bebek cansız. Kedi canlı. Hatta çoğu hepimizin çok sevdiği bir canlı. Civciv yavru ama canlılık özelliklerini gösteriyor mu? Evet. Nefes alıyor mu? Solunum yapıyor mu? Evet. Boşaltım yapıyor mu? Evet. Besleniyor mu? Evet. Hareket ediyor mu? Evet. Demek ki canlı. Peki tohum?
Şu haliyle tohum canlı değil. Ama toprağa ektin, çimlendi, filizlendi, büyüyor, yapraklarını verdi, ürün verecek. İşte o zaman canlı. Ama şu an uygun şartlar sağlanmadığı için tohumu cansız kabul ediyoruz. Salyangoz canlı, hareket eder, beslenir, büyür. Su, yine ne dedik? Su, hava ve toprak, üçü için de bunu söyledik. Canlılar için olmazsa olmazdır. Çok önemli varlıklardır. Birçok canlıya hayat veren varlıklardır ama bunlar canlı değildir. Hava, su ve toprak. Bunu unutmayalım. B kısmına geçiyorum. Aşağıda fasulye bitkisinin yaşam döngüsü verilmiştir. Buna, e, buna göre görseldeki kutucuklara verilen e, olayların numarasını yazınız. Bakalım nedir? Önce şuraya bir bakıyoruz. Bir numara. Evet, fasulyenin içinden tohumları çıkarmış. İki numara. E, gördüğünüz gibi bir çimlenme var. Evet, filiz toprağın altından ufak bir filiz vermiş, olgunlaşmış ve çiçek açmış. Bakalım. Şimdi numaralara göre bunları yerleştireceğiz. Yetişkin bitki çiçek açar ve sonra tohum meydana gelir. A. Hangisi? beş. Çiçek açar diyor çünkü. Yetişkin bitki oluşur. Ne dedik? Olgunlaşıyor. dört. Tohum oluşturan bitki bir süre sonra ölür. Yani tohumunu oluşturmuş, artık ölmüş. Yeni tohumlarını kullanıyoruz. Dediğim gibi döngü hep devam ediyor. Genç bitki meydana gelir. Genç bitki, işte şurası olgunlaşmışsa bakın topraktan çıkan yeni filiz, işte filizlenen kısım genç bitki yani üç. Çimlenme görülür kısmı ise ne demiştik? Bu çimlendiği anda bu ufak e, kısmı gösteriyor demiştik. iki numara. Canlı varlıkların ortak özelliklerini aşağıya yazınız. Neler demiştik canlı e, varlıkların özellikleri için? Beslenme dedik. Büyüme ve gelişme dedik. Zaten defterlerimize de yazmıştık. Ee, üreme yani çoğalma dedik. Solunum yapma, boşaltım yapma, hareket etme, e, uyarılara tepki verme gibi e, özellikleri vardır ve bunlar tüm canlılar için ortak özelliklerdir dedik. Bu konumuzu burada bitirmiş oluyoruz. E, haftaya artık e, yeni fen konumuza geçeceğiz. Ben ve çevrem konusuna geçeceğiz. E, canlılarla ilgili olan kısmımızı, tüm üniteyi hem e, okulda işlediğimiz kısımları biraz hızlı geçmiş olsak da e, tekrar etmiş olduk. Defterimize yazmamız gereken kısımları önceki videolarda bu şekilde bakıp yazmıştık. E, değerlendirme sorularımızı çözdük.
Bu konumuzu tamamıyla bitirdik. E B A'dan da ben size bu konuyla ilgili ödevlendirmeler yapmaya devam edeceğim. Videolar atacağım. O videoları izlerseniz, sonrasında gönderdiğim soruları çözerseniz ben oradan yaptığınız çalışmaları da takip edeceğim. Bunun dışında kitap sayfalarınız üzerinden size verdiğim ödevler de vardı. yüz elli üç ve yüz elli dörtteki çimlenme ödevinizi WhatsApp'tan bekliyorum. Aynı zamanda sayfa yüz elliyi de yine yaptıktan sonra fotoğrafını çekip bana yollayabilirsiniz WhatsApp'tan. Görüşürüz.